Merhaba, kanala tekrar hoş geldin. Bu videoda her zamanki gibi Bitcoin, Ethereum ve piyasadaki güncel haberlerden bahsedeceğim. Riskler, analizler ve öngörülerimi paylaşacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olduğunuzdan emin olun. Bildirim zilini de açmayı unutmayın ki son videolardan anında haberdar olasınız. Bu arada alta bildirimlere Twitter adresimi de yazacağım. Gün içinde yaptığım paylaşımlar olabiliyor. Video çekemediğim zamanlarda Twitter'dan da bunları kaçırmamış görmüş olursunuz arkadaşlar. Ve hemen grafiğe başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz hemen, evet. Arkadaşlar şimdi e, güncel görünümde ne vardı? Dün biz nerede bıraktık? Dünkü çektiğim videoda şu seviyeden bahsetmiştim. Şu seviyeden bir tepki almıştı. Şöyle bir çizeyim ben şurayı. Şu seviyeden tepki almıştı. Yani şuradaki yeşil range'im var benim. Şuradaki yeşil box, green box öyle diyeyim. Şu range'den bahsediyorum bakın. Buradan tepki aldı dün. Şimdi tepki aldı, ne yaptı? Gün içinde buradan yükseldi arkadaşlar. Ne yaptı? Tekrardan bu range'e hafifçe deldi. Şu seviyeye geldi. Tekrar buralarda geziyor şu an an itibariyle. Bu bize neyi gösterir? Şu anda tehlikenin henüz geçmediğini, düzeltmenin devam ettiğini gösterir. Şuradaki tepki alımı şöyle oldu. Aslında ben şundan bahsedeceğim. Normalde bakın on yedi, on yedi yedi yüz kırk, bazı borsalarda işte on yedi altı yüz seksen, bazılarına on yedi yedi yüz elli gibi, on yedi yedi yüz kırk diyelim buradaki rakama göre. Normalde benim görüşüm şuydu. on yedi beş yüz seviyesine kadar düşeceğini düşünüyordum. Tamam mı? Bu tarafta e, buraya kadar inmedi. Şuradan desteğini aldı, yürüdü gitti. Şimdi sırada ne var? Ben ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şuradaki seviye, şuradaki gördüğünüz range şöyle gidiyor. Günlük grafik değil de bir saatlik grafikte bakarsak şuradan şuradan bir tepki yapması ve çok hızlı bir şekilde burayı geçmesi lazım. Yani şu anda on sekiz dört yüzdeyiz. on dokuz sekiz yüz, on dokuzu, on dokuz bini e, çok hızlı bir şekilde bulması lazım. Neden? Çünkü piyasaya güven gelir. Eğer güven gelmezse arkadaşlar buradan tekrardan şöyle aşağı doğru vurur. Ben e, bir önceki videoda şundan da bahsettim. Yani bir satım fırsatı olabiliyor bazen. E, bu tarzda düşüşlerden sonraki tepkiler, yukarı doğru giden tepkiler. Buradan bir satım fırsatı verebilir. Yani malı henüz çok fazla düşmeden satma fırsatı verir. Ama ben ne yapmayı seçiyorum arkadaşlar? Benim için e, asıl seviye şurası. Daha önceden de bahsettim. İşaretlediğim yer şurada. Şurada bir yerde bakın. on altı bin üç yüz altmış iki. Burası benim için trendin değiştiği nokta.
Yani dostlar burada ben şu anda bekleme pozisyonundayım. Yeni pozisyonu açtığımı Bitcoin tarafında yaptığımı söyleyeyim. Şu bölgelerden ufak ufak iki tane pozisyon açıp iki tane pozisyon açıp bekledim açıkçası. Şu anda eğer düşerse stopum çalışır ve ilk düşüşün neresi olacağını da söyleyeyim dostlar. Şöyle işaretleyeyim. Tabii bu söylediklerim kendi görüşüm, yani bir yatırım tavsiyesi değildir. İlk, ilk düşüşte de şöyle on sekiz yüz elli iki, on sekiz yüz elli, on sekiz bin yüz elli seviyesine düşer. Buradan benim stopum çalışır. Zaten şurayı tekrardan bir test eder diye düşünüyorum. Yani on yedi altı yüz, on yedi beş yüzü tekrar test eder. Eğer stop çalışmazsa zaten şuralara gelir. Şöyle tekrardan yürür. Dediğim seviyeyi az önce tekrar tekrarlıyorum arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Yani benim için şurası on dokuz bin seviyesi, on sekiz sekiz yüz on dokuz bin arasını mutlaka mutlaka retest etmesi lazım ve en azından başarılı olursa burada dört saatlik bir kapanış yapması gerekiyor ki trendin tekrardan hani yukarıya doğru yönleneceğini konuşmak için. Bitcoin'de genel görünüm bu. Şimdi arkadaşlar buradaki düşüşteki asıl sebeplerden biri de benim daha önceden bahsettiğim Amerikan dolar endeksiydi. Şimdi Amerikan dolar endeksinde neredeyiz arkadaşlar? Benim korktuğum nokta şöyleydi. Bakın burayı işaretledim. Bu işaretleri özellikle kaldırmıyorum. Yani bundan önceki yaptığım yorumlarda, analizlerde hem daha iyi görelim hem de tahminlerimiz nereye kadar tutmuş, ne olmuş, ne bitmiş, doğru mu söylemişiz, yanılmış mıyız? Bunları görelim. Tabii bunlar tahminden öteye geçmiyor arkadaşlar. Yani buradaki temel analizler, e, grafik analizleri, teknik analizler, bunların hepsini harmanlayıp o şekilde doğruyu bulmaya çalışıyoruz. Yani en önemli şey yön ne tarafa? Bunu bilmek. Yani buradaki istatistikler grafikleri de böyle yorumlayıp bu şekilde doğru tarafı bulabiliriz. Evet, şimdi şöyle bahsedeyim. Şu benim için doksan bir seviyesi önemli demiştim. Şu doksan bir seviyesi şu anlama geliyor. Amerikan dolar endeksinin yükseldiği anlamına geliyor. Bakın arkadaşlar şu yükseldiği zaman, tamam mı? Burada B T C ve kripto paraların düşüşü vardı. Düştüğü zaman da yani bugünkü tepki alışı oldu. Görüyor musunuz? Yani şu şuradaki kırmızı alan buradaki kripto paraların e, ters korelasyonundan dolayı yükselişi anlamına gelir. Şurada bir tekrardan bir tepki olmuş. Şurada da bir e, şu anda düzeltmesini yiyor. Benim için şöyle söyleyeyim. Hani ben Bitcoin'i alacağım nokta var dedim ya, veya stoplarımın tekrardan hani çalışıp e, tekrardan alıp almayacağımdan bahsediyorum. Tabii bunların hepsi spot olarak yaptığım işlemlerden bahsediyorum. Yani kaldıraçtan bahsetmiyorum burada. Şu an zaten şu piyasada kaldıraç yapmak bence çok mantıklı değil. Şu an çünkü yön belli değil. Ne olacağı belli değil. Daha riskli bir yerdeyiz. Şimdi arkadaşlar benim bekleyeceğim nokta şu. doksan birin altı. Yani şu range'in altı. Şöyle yapalım. Şu range'in altına gelirse Şöyle, evet. doksan, doksan dokuz. Şu range'in altına düşerse arkadaşlar ben açıkçası ben açıkçası şöyle bir alış yaparım. Şu range'in altına düşerse. Benim için önemli olan bu. Bu Amerikan dolar endeksi. Yani Amerikan dolar endeksi yükseldikçe kripto paralar olan e, giriş her zaman azalır. Aynı şey altında da geçerlidir. Diğer emtialarda da geçerlidir. Yani do-, doların diğer emtialarla savaşı gibi düşünebiliriz arkadaşlar. E, benim şu anda düşüncem şu. E, bunun haricinde bir e, haber daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz Amerika'da, özellikle Amerika'da bu pandemiden dolayı e, sosyal e, yardım babında hükümetin insanlara vereceği yardımlar var. Yani bunların e, yardım paketinin açıklanma zamanı geldi. Şu önümüzdeki birkaç gün içinde açıklanır diye tahmin ediyorum. E, ben de bu haberleri internet üzerinden takip ediyorum. Yani şu anda nedir, ne değildir, tam olarak ne doğrudur bilemem ama e, söyleyeceğim şey şu arkadaşlar. Özellikle Bitcoin'deki ve kripto paralardaki düşüş ve çıkıştan dolayı eğer ki bu kabul edilirse, böyle bir yardım e, onaylanırsa ve bunun haberi gerçekten çıkarsa emin olun buradaki e, fiyat fırlamaları e, uçacak. Yani roket, roket takıp gidecek, uzaya, Mars'a gidecek, nereye derseniz. Çünkü arkadaşlar e, öyle bir şey olursa hükümet e, karşılıksız olarak dolar basacak. Karşılıksız olarak ne zaman dolar basıldıysa altın, kripto paralar, arzı sınırlı ürünler özellikle çok fazla değer kazanıyor. Bu da önemli bir indikatör bizim için arkadaşlar. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Eğer yardım paketi açıklanırsa yükseliş olur. Eğer ola ki açıklanmazsa o zaman bir düşüş beklerim gerçekten. Oradaki hani Bitcoin'de bir trend değişiminden bahsediyorum ya. Şurası. Trend değişimi şurası arkadaşlar. Buralara kadar geliriz, emin olun. Eğer açıklanmazsa. Bitcoin tarafında haberler böyle arkadaşlar. Dediğim gibi şu an toparlayacak olursam şunu söyleyeyim. Yani bence şu anda bekleme döneminde kalmak daha mantıklı. Ufak ufak hareketlerle kendinize ufak stoplar koyup devam edebilirsiniz. Trendin şu an yönü açıkçası tam olarak belli değil. Dediğim seviyelere gelirse dediğim seviyelerden artık hani daha güçlü alımlar veya daha güçlü satışlar yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmek, bakmak gerekiyor. Haberleri takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Ethereum arkadaşlar. Evet. Ethereum'da da şöyle arkadaşlar şuraya kadar düşmüştü. Benim bir range'im vardı şurada. Yani şöyle beş yüz seviyesi buraya kadar zaten inmedi. beş yüz otuzlardan beş yüz otuz birlerden yukarıya doğru geri döndü. Bu güzel bir haber şimdilik. Zaten şu alttan gelen bir trendimiz vardı. Bu trendi hafif kırdı. Tekrardan toparladı. Şu anda bu bölgedeyiz. Yalnız dediğim gibi tehlike henüz geçmiş değil. Neden? Çünkü Bitcoin tarafındaki hareketlere bağlı şu anda. Bütün altcoin'ler, Ethereum'u da diğerleri takip ediyor. Ethereum tarafında benim için asıl seviye şöyle söyleyeyim altı yüz otuz altı yüz kırk bandı. Şuraya da bir atalım.
Şu altı yüz otuz diyebiliriz. Şu seviyeyi aştığı anda arkadaşlar altcoin'lerin, e, diğerlerinin haberi olan altcoin'lerin yükselişinden bahsediyor olabiliriz. Benim için önemli seviye burası. Yani burayı, burayı, burayı böyle aşmadığı sürece, düştüğü sürece ben altcoin'lerde büyük bir rally beklemiyorum. Yalnız, e, gün içinde şöyle bir şey oldu. Yani şuradaki, şuradaki tepki alımından sonra, şuradaki tepki alımından sonra, Ethereum'dan sonra, e, bir altcoin daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. X L M. Şöyle onun da grafiğini açayım. Evet, X L M grafiğinde de şöyle arkadaşlar, benim sevdiğim bir altcoin'dir bu arada. Ben X L M'in uzun zamandır yatırımcısıyım, takipçisiyim. Şöyle bir düşen, düşen trendi vardı. Tepeden de gelen bir trendi vardı arkadaşlar. Şöyle dört saatlik grafiği açınca daha net göreceksiniz. Şöyle tepeden şöyle düşen bir trendi vardı arkadaşlar. Bu bugünkü, e, tepki alımından sonra dostlar şöyle şuradan güzel bir tepki verdi ve, e, yüzde on yedi civarı bir yükseliş yaptı ve şu anda burada. E, şöyle söyleyeyim, e, kendi analizim gene normalde ben başka altcoin'i kolay kolay analiz etmem. Özellikle bu şartlara sadece Bitcoin ve Ethereum ama X L M'i seviyorum. Şundan dolayı şöyle size göstereyim arkadaşlar. Buraya bir tane direnç noktası atayım. Benim için direnç noktası şu anda on dokuz yetmiş yirmi arası. Tamam mı? sıfır on dokuz sıfır yirmi arasıdır arkadaşlar. Yani şu bölgeye kadar ben bir direnç görüyorum bunda. Tekrar alınabilir mi bu seviyeden? Alınabilir. Stop bölgesi de arkadaşlar tekrardan şöyle. Stop bölgesi de on dört elli iki, on dört elli civarı stop bölgesi olabilir sizin için. Ona da şöyle bir atalım, bir trend çizgimizi atalım. on dört elli civarı. Burası da stop olur arkadaşlar. Yani şu seviyeden şuralardayken şu anda alınıp yani değerlendirilebilir. Küçük, e, atışlar yapmak adına. E, tamamen size kalmış. Ben, e, bu kısmı değerlendireceğim açıkçası. Kendi adıma söylüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar, e, Bitcoin'deki, e, dominans ve fiyat grafiğine bakalım. Evet, şöyle daha net göreceğiz arkadaşlar. Bu Bitcoin dominansı şu anda altmış üç nokta elli seviyesinde gidip gidiyor, altmış üç buçuk. Yani dominansta çok kayda değer bir değişiklik olmadı ama, e, şundan bahsedebilirim. Yani dominans hafif hafif düştüğü anda diğer altcoin'lerde çok ufak kıpırdanmalar oluyor. Ama trend her zaman için hani Bitcoin'in, e, alacağı haberler ve vereceği tepkilerdedir. O yüzden şu an dominans bize çok fazla bir şeyden, e, yani çok büyük bir volatiliteden, çok büyük bir hareketten şu anlık bahsetmiyor. Önümüzdeki, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, önümüzdeki iki üç gün, yani önümüz hafta sonu, hafta sonuna doğru zaten, e, açıkçası büyük hareketler bekliyorum ama bir iki günde, e, şu önümüzdeki bir iki günde çok büyük hareket olmayacaktır. Böyle piyasa toplayacak. Özellikle Bitcoin grafiğini gördünüz. Yani benim için on dokuz bin seviyesi, on dokuz bin seviyesinin aşılması lazım. E, on sekiz sekiz yüz on dokuz bin seviyesinin aşılması lazım. Ve ondan sonra tekrardan yükseliş trendinin, e, onaylandığından bahsedebiliyor olacağız.
Onun haricinde iyi bir düşüş de olabilir. Yani kesinlikle kendinizi ona göre hazırlayın dostlar. Çok fazla şu anda e, hızlı zamanlarda çok fazla panik satışı, panik alışı yapmayın. Şimdi insanlar şöyle yapıyor. Yani bugün mesela X L M'den bahsedeyim. X L M'i özellikle e, konuştum. Neden? Çünkü çevremdeki arkadaşlarım işte X L M yükseliyor bilmem ne oluyor falan filan, tamam mı? Deli gibi para akıtıyorlar buraya çünkü. Yani piyasa yükselirken e, fazla parayla giriyorlar. Ya da piyasa düşerken hemen acil olarak satıyorlar, tamam mı? Bu sizin yapacağınız en büyük hatalardan biri olur. Zaten market maker'lar bunları ister. Yani market yapıcılar sizin paranızı bu tarz sert hareketlerde hızlı bir şekilde al veya sat da kaybetmenizi isterler. O yüzden sakin olun arkadaşlar. Belirlediğiniz strateji neyse, atıyorum e, koyduğunuz destek ve direnç noktası neyse oraları bekleyin. Oradan satın veya oradan alın. O şekilde bir trade setup'ınız olursa daha sağlıklı bir e, kazanç sağlarsınız ya da zarar da etseniz daha az zarar edersiniz. Dediğim gibi amaç öncelikle paranızı korumak. Paranızı, varlığınızı koruyorsanız ikinci plan olarak, ikinci amaç olarak da bu parayı arttırmak. Üçüncüsü de altcoin'leri trade ederek daha fazla Bitcoin elde etmek. Bu da benim, bana ait olan benim e, trade stratejim. Yani altcoin'leri trade edip daha fazla Bitcoin elde etmek. Çünkü niye? Ben Bitcoin'e inanıyorum ve Bitcoin'in orta uzun vadede özellikle şu andaki fiyatlara göre çok komik kalacağını ve e, çok daha fazla yükseleceğine inanıyorum arkadaşlar. Tabi gene söyleyeyim, yatırım tavsiyesi değildir. Dostlar bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla değişiklik yok. E, sadece bir tepki alımı oldu. Dediğim seviyeye kadar da düşmedi. O yüzden <clears throat> gene bir boş geçmeyeyim dedim. Yani e, video bekleyen arkadaşlara, haber bekleyen arkadaşlara e, görüşlerimi, genel piyasa analizlerini buradan söyledim. Buradan bildirdim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanala yapacağınız en büyük destek budur. Yavaş yavaş büyüyoruz. Şimdiden çok teşekkürler. Herkese bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.